Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında PUBG Mobile'de en iyi 4 parmak hassasiyet ayarlarını paylaşacağım arkadaşlar. Kendimin de aktif olarak kullandığım hassasiyet ayarları hızlı bir şekilde şuradan bir tane lazer, 3x, 2x, bir tane lazer, bir tane de 4x alabilir miyim? Hızlıca başlayayım şuradan lazerden. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde göstereceğim size hassasiyet ayarlarını. Hassasiyet ayarları uzun olunca sıkılıyorsunuz arkadaşlar. Ve videomuzda da 2 kişiye 221 UC'lik çekiliş yapacağız. Çekilişe katılmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoya like atıp arkadaşlar yorumlar kısmında herhangi bir yorum yaptıktan sonra ID'nizi de bırakabilirsiniz. ID'nizi bırakmaya üşenirseniz yine yorumlardan sizleri bulmaya çalışırım ve bulurum arkadaşlar da. Yani yorumlardan da bulabilirim. Sıkıntı olmaz. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenleri zaten söyledim. Kanala abone olup bildirimleri açmak, videoya like atmak ve yorumlar kısmına yorum yapmak arkadaşlar. Hızlı bir şekilde geçelim. Lazer nişangahı görüyorsunuz. 10 numara lazer nişangahı var. Ta uzaklara artıyorum yakınları bitirip. Sonra 2x'e geçelim. 2x'te o niye devrilmedi? Onakçık gittim. Görüyorsunuz 2x'te de çok güzel bir şekilde atabiliyoruz spreyimizi. 3x'e geçelim. Zaten 3x en sevdiğim dürbünlerden birisi. 3x'i seviyorum ama 3x'i normal değil. 6'yı 3'e çekince daha çok seviyorum. Öyle olanlar yorumlarda kendini belli etsin. Hemen birbirimizi tanıyalım. Şimdi 4x'i göstereyim arkadaşlar sizlere. 4'te birazcık elim yetmedi ilk başında. Bakın. 4'ün de güzel bir hassasiyet ayarı var. 6'yı kullanmayı zaten ben kendim de sevmiyorum 6'yı kullanmayı. Ama yine de sizlere göstereyim. 6 kullanmak neyse bana böyle çok böyle nasıl zulmetmek gibi geliyor 6x kullanmak bana. O da yoruyor arkadaşlar. O yüzden direktmen şuradan ben lazerciyim. En güzel lazerdir. Her zaman yakın mesafe en iyisidir arkadaşlar. Bunu da buradan söylemiş olayım. Şimdi hemen gelecek olursak hassasiyet ayarlarımıza 153, 153, 153 arkadaşlar. Buradan 134, 134, 76, 53, 32, 20, 16, 13 arkadaşlar. Bunları siz birazcık indirip birazcık düşürebilirsiniz. 134, 134, 76, 42, 34, 29, 29, 25. Bunları da yine değiştirebilirsiniz. Jiroskop kullanacak arkadaşlarımıza jiroskop hassasiyet ayarlarım da bunlardır. 8x spreyde 8x spreyden normale çekersem arkadaşlar 45'te kullanıyorum. 8x sadece sprey için ona çekiyorum veya daha hızlı mini ateşi atmak için. Hemen buradan paylaş diyorum. Görüyorsunuz 4 parmak mobil cihaz arkadaşlar. Kodu görüyorsunuz. Kopyala ve paylaş dedim. Kodu sizler de alabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp videoda like atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.